Merhaba arkadaşlar, Pelin İşleri kanalına hoş geldiniz. Yine çok güzel, çok tatlı bir iğne oyası modeliyle karşınızdayım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok beğeneceğinizden eminim. Şimdi bunun yapılışına geçeceğim. Nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Burada en son papyon takıyoruz arkadaşlar. Şu kısma papyon yapıyoruz. İlk önce çimenlerden başlıyorum. İlk önce zürafa yapıyorum burada. Bu şekilde zürafa yaptım. İpimi zürafanın içine koydum. Burada bir tane çimen yaptım. Bu şekilde. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bir tane daha çimen. Şimdi gülü yapmamız için 4 tane zürafa yapıyorum buradan. 1, 2, 3, 4 tane böyle aralık koydum. Şimdi 3 tane daha yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafa yaptım. Şimdi burada ilkini içine sık iğne yapıyorum. Sabitliyorum bu şekilde. Ortada bir tane boşluk bırakıyorum ve hemen ikincisini atıyorum. Bir tane köprü oluşturuyorum. Bu şekilde bir tane köprü oluşturdum.
Ve buradan bir tane pırpır yapıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Şu kısmı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ve bu kanadı bitirdim. Yani bu yaprak tarafını bitirdim. Şimdi ortaya bir tane büyük pırpır yapıyorum. Bu şekilde bir. Yine bir tane daha büyük. Aynı onun gibi. Tekrar küçük bir tane pırpır yapıyorum.
Yine burada bir tane pırpır yaptım. Küçük. Bu şekilde arkadaşlar aşağı doğru devam ediyorum. Buradaki gülümüz bitti. Bu şekilde. Şimdi şu üzerindeki gülleri yapacağım. Pırpırları yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. İki defa ipimi doladım. Ve burada sabitledim. Bu şekilde pırpır yapmaya başlayacağım arkadaşlar.
4 pırpır oldu. 10 tane koyacağım arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben 10 tane koyuyorum. 5, 6, 7, 8, 9. Son pırpırı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. 10. 10 tane pırpır koydum. Şimdi bunu makaslayacağım. Bu şekilde ilk gülümüz oldu. Şimdi ikincisine geçiyorum. Burada da yine 10 tane pırpır oluşturuyorum.
Burada da 10 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırpırlarımız bitti. Ütüleyince çok güzel duracaklar. Bu da ütülemedim ama ikisini de ütülediğim zaman çok güzel duracak. Şimdi papyon yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Nasıl papyonunu yapıp takacağım. Burada da turuncu ipimi kullanacağım. <clears throat> Burada bir çengelimiz var arkadaşlar. İpimi burada sabitliyorum. 10 defa döndürüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane döndürdüm arkadaşlar. Şu kısmı tutuyorum. İpimi en alttan geçirip iki defa iğnemin üzerine ipimi doladım. Ve bu şekilde sık yaptım. Papyonum bu şekilde. Bu kısmı makaslayacağım. Bu şekilde papyonumuz hazır. Şimdi nasıl takacağım onu göstereceğim size. Şurada bu şekilde arkadaşlar bir tane zürafa bırakmıştım. Bu şekilde koyuyorum. Alttan o zürafanın içine koyuyorum arkadaşlar. İki defa ipimi doluyorum üzerine. Ve bu şekilde sık bir iğne yapıyorum. Burayı makasla kesiyorum. Bunu içinden çıkartıyorum. Bu şekilde papyonumuz oldu arkadaşlar. Şu kısmını tam keseyim. Bu şekilde papyonumuz hazır. Şimdi şu üzerindeki küçük pırpırları yapacağım şu kısmına. Burada büyük pırpırlar çekmiştik. İlk pırpırın içine iğnemi batırdım. İki defa doladım üzerine. Bu şekilde. 3 tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, yine aynı yerinde. 2, 3. 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde iğnemi ilkine koydum. Sonra ikincisine, sonra üçüncüsüne ipimi attım. Üzerine iki defa doladım.
Bu şekilde bu kısımları da makaslıyorum. Bitti arkadaşlar. Şimdi ikincisine geçiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. İpimi sabitleyeceğim. İki defa doladım üzerine. Yine 3 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde. 1, 2, yine 3 tane pırpır yaptım. İğnemi ilkine koydum, ikincisine koydum, sonra üçüncüsünün içine koydum. İki defa ipimi doladım üzerine ve bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde gülümüzü bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi ütülendiği zaman çok güzel, çok zarif bir model. Yani hemen bu yıla damgasını vuracak bir model arkadaşlar. Ütülendiği zaman çok güzel duran bir model. Bir kere ütüleyin, bir daha ütülemeye gerek yok. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Dinleyip izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.